Evet çocuklar, okul bitti. Ne yapsak acaba? Dışarıda gezsek mi?
Ben biraz daha ders çalışacağım.
Ben ders falan çalışmam, dışarıda gezmek istiyorum.
Haha, siz istediğinizi yapın. Ben birazcık Brawl Stars oynayacağım.
Ya ne Brawl Stars'ı be? Gelin hadi dondurma falan yiyelim.
Moni, mega kutuları açtın mı?
Açmadım, sana ne?
Ya yürü git be.
Aa, bu Bul değil mi?
Hey çocuklar, ne haber?
Vay be, bu adamım benim, on numara araba. Aa, Lia, buna mı bineceğiz?
Bilmiyorum ki, ya otobüsle gidelim, okul otobüsüyle, ya da Bul'un arabasına binelim. Fark etmez bana.
Atlayın benimle gidelim.
Bulun okul otobüsüyle gidelim.
Ha, bu Bul'un okul otobüsü değil ki akıllım.
Atladım arkaya valla.
Bulito nereye gidelim biliyor musun? Bir yemek yiyelim, ben kurt gibi açım.
Tamam o zaman sizi en güzel yere götürüyorum.
Köfte ekmekçiye mi?
Evet.
Aa, burası köfte ekmek de mi satıyormuş ya?
Ben buranın köfte ekmek sattığını bilmiyordum Lia.
Ben bir şuranın puanına bakayım da bana kötü kötü yemekler yedirmeyin, sonra zehirleniyorum.
E çocuklar ne yiyeceksiniz?
Aa, ben burada yemek falan yemem ya, çok loş işi.
Nasıl yemezsin ya, köfte patates yiyelim işte.
O zaman tamam.
Ya efendim ben burada çalışıyorum, siz bilmiyor musunuz? Alın istediğinizi vereyim.
Ya Fred sen buraya ne zaman girdin? Saçmalama bak, çantanı bile çıkartmamışsın, yalan söyleme.
Az önce girdim. Ee, belki kostümü çalmış olabilirim ama olsun.
Ya neyse ben oturuyorum ya. Ben patates kızartması, hamburger, bir de kola istiyorum.
Neyse Fred, bana da bir köfte patates ya.
Tamam hemen geliyor.
Tam aklımdaki menüyü söyledin. İki yapın, iki.
Hey bakın, benim elime bir tane kutu verdiler. Ne işe yarıyor bu?
O ne ya, ne yazıyor orada?
Brox akşam yemeği.
Brox akşam yemeği ne be?
Ne bileyim ya, paket servis verdiler galiba.
Efendim köfteleriniz geldi, nereye koyayım?
Ne köftesi, ben hamburger istedim.
Ya elimizde hamburger kalmadı, sadece köfte var.
Onlar benim siparişim.
Senin mi, hepsi mi?
Evet evet, getir de şurada yiyeyim ya.
Of, biraz daha yapmam gerekecek.
Baksana üstünde T harfi var. Tofi'nin T'si mi bu?
Ya ne teyze oğlum, onlar biftek, ye şunu gitsin.
Oho, gömüyorum o zaman.
Ne kadar lezzetli yapmışsın ya Fred, tadı mükemmel.
Afiyet olsun, siz yiyin diye yaptım ama bunun parasını da ödeyeceksin bul.
Ne parası be, ne parası, bizden para mı alacaksın oğlum sen ya, manyak mısın?
Ya adam önüne elli tane hot dog koydurdu, ben bunu nasıl ödeyeyim şimdi?
Oha, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Ne yapıyorsun be bul, o kadar niye yiyorsun?
Para mı para mı, bende para yok ki.
Bende var, rahat olun ya siz.
Ya tabii rahat olursun. Almışsın Minecraft elmasını böyle göğsüne hava atıyorsun bir de paranla.
Harbiden ya, o elmas ne <laughs> alaka hiç anlamadım biliyor musunuz?
<laughs>
Ya neyse, yemeği falan boş verin de ben sizi bir yere götüreceğim, hazır mısınız?
Ne? Nereye götüreceksin?
Ya acil, acil durum toplantısı. Hemen Fred, Moni, Lia gelin yanıma çabuk, acil toplantı.
Düt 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 dü. Hey sen! Videoya like atıp kanalıma abone oldun mu? Eğer yapmadıysan şimdi tam zamanı. Ayrıca güzel yorumlarını da bekliyorum. Unutmayın ki sizi çok seviyoruz. Oğlum acil toplantıyı uzakta yapsanıza o zaman. Bul niye dinliyor? Ayrıca Bul niye gelmiyor acil toplantıya? Onu niye dışladın?
Ya Bul bizi en son bir yere götürdü de başımıza neler neler gelmişti. Gitmeli miyiz?
Ne gelmişti ne gelmişti?
Ya hatırlamıyor musun? Bir tane çirkin kadından kaçmıştık.
Aa doğru doğru, ben asla gitmem.
E ne yapacağız? Bul'u takip etmeli mi? Aa, Bul kardeşim, ben de diyordum ki Bul'la gidelim toplanıp.
Tamam hadi gelin gidelim ya, ne uzattınız?
Bul bari bir ipucu ver. Nereye gideceğiz ya? Bir şey söyle.
Şimdi sizi nereye götüreceğim biliyor musunuz? Herkesin ayrı ayrı özel güçleri ve yetenekleri olacak.
Evet bul, arkandaki tüm parayı çaldım. Alın bulun parasını alın.
Aa, harbiden çaldı. Yakalayın yakalayın.
Yes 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 yes.
Ya paramı dağıtmasana Fred, seni döverim şimdi.
Bir dakika bir dakika tamam tamam ayrılın. Ee, özel güç mü? Ee, özel güç derken.
<laughs> Baksanıza Bull Fred'i sırtına aldı.
Ya bırak beni bırak, sen niye bu kadar güçlüsün ya? Ben de bu kadar güçlü olacağım, göreceksin.
Tamam bıraktım ya.
Hey hey hey, bir dakika, özel güç derken nasıl bir özel güçten bahsediyorsunuz? Ben her zaman uzaya çıkmak istemişimdir.
Uzaya da çıkarsın, Mars'a da gidersin Moni, merak etme.
O zaman istediğimiz her şeyi yapabiliyorsak hadi acil toplantıyı sonlandıralım ve gidip yapalım.
O zaman sakin olsanıza, benim zaten özel güçlerim var. Bakın birini yapıyorum şu an. Hoppa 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 hoppa.
Ya of ya of, bu çocuk sürekli dans ediyor.
<laughs>
Oo, hayatımda gördüğüm en iğrenç danstı bu.
<laughs>
Hey, senin dansını yapmamıştım ki.
Aa, bayıldım şu dansa, baksanıza.
<laughs> Hop bir daha yaptım.
Çocuklar bul sinirleniyor, hadi gelin yoksa kafamıza C dört koyup patlatacak.
Aa!
Aa,
Ya.
Çabuk kaçın çabuk.
ya ben arkada kaldım.
<laughs> Sen biraz bavul gibi burada da. <laughs> Acil toplantı yazıyor hala ya.
Aa, düştüm.
Aa, bir dakika bir dakika Moni düştü.
<laughs>
Ne yazıyor be orada, ne yazıyor? Beni de alın mı? Ya gelsene ya, ne yapıyorsun burada?
Beni de alsanıza, beni de alsanıza, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya tamam arkaya ben otururum ya, yürüyün.
Aa, dur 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 dur.
Ee, bir dakika, gideceğimiz yer çok mu uzak?
Evet biraz uzak ya.
Keşke o hamburgeri komple yeseydim. Hepsini bitirseydim ya.
Ben bir tane sosisli attım yanıma, merak etme.
Lia ben acıktım ya.
Oğlum sen yemeğini yemedin mi orada?
Az yedim, param yoktu ki.
Of neyse gittiğimiz yerde yersin. Hadi gidelim. Baksanıza ben teknolojiyi seçtim.
Ben de uzayı seçtim.
Ben ateşiyim hem de kıpkırmızı.
Ben de ışığım sapsarı.
Ben her zamanki gibi gürültü çıkartanım.
Gök gürültüsü mü? O nasıl oluyor ya? Bir dakika ne yapacağız şimdi?
Şimdi herkesin base'i var ya. Herkes orada kasılıp yeteneklerini geliştirecek.
Benimki neresi ya? Bir dakika burası mı? Aha teknoloji yazıyor, burasıymış.
Hayır, gitmenize izin veremem, gelin buraya.
Aa!
Oha, ne yapıyorsun Fred?
Ne yaptın?
Işık gücümü kullandım tabi. Hadi siz de kasılın da siz de kullanın.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım Tofi. Burası benim yerim, yanlış geldin.
O paranı çalacağım. Aa, alamadım.
Çalamazsın, çalamazsın. Bir dakika galiba şuraya almam lazım. Evet aldım. on beş dolar, on beş dolar geliyor.
Benim de güçlenmem lazım. Basıyorum bütün paraları.
Elimdeki gücü görüyor musun Lia?
Evet ne oluyormuş onunla?
Hazır mısın?
Evet aa, ne yaptım be, canım gitti.
O kadar da acıtmıyor benim gücüm ya, merak etme.
yirmi sekiz canım kaldı ya, git şuradan be. Ya bu para çok yavaş doluyor, ne yapsam ya?
Lia, Lia.
Ne oldu?
Kıyafet verdiler bana.
Aa bu ne be, Astronot olmuş.
<laughs> Aa, tipime baksanıza ne kadar iyiyim. Baksanıza zıplayabiliyorum.
Ya seni anladım da bana ne oldu ya?
Oha, buna ne olmuş? Işık adam olmuş resmen, parlıyor.
Fred Gangnam Style'daki adama dönüşmüş. Kaçın.
Hoppa Gangnam Style.
Moni arkandan uzay gemisi gidiyor.
Ha, evet evet o benim kadim dostum ee, Mokoko.
Ya Mokoko ne be? Ben nasıl gelişeceğim ya? Nasıl gelişeceğim? Siz ne ara bunları yaptınız be?
Ben de gelişmek istiyorum, en güçlü. O kılıcıma bakın, ateş kılıcım var.
Bir dakika, bir dakika. Burada bir şeyler var ya. Satın alayım. iki x para diyor. Bunu alırsam hızlı gelişebilirim.
Aa, yine Robux devreye girdi ya. Yine Robux devreye girdi.
Ha ha ha. Satın aldım bile. Artık iki x para kasacağım ve sizi... Oo, bu kılıç ne?
Baksana ateş kılıcım, ateş gücüne özel kılıçlar var. Sen de kendi kılıcını al.
Nereden alacağım?
Kendini güçlendirmen ve levelleri yükseltmen lazım.
Yetenek pedi hiper kılıç. Neymiş bu bakalım, alalım. Hop taktı. Oha, şu kılıcıma bakın çabuk.
Yok artık, bu da ne?
Bak bak bak, şimdi bir tane vurayım.
Oha!
Hop hop hop. <laughs> Vurma be bana. Aa.
Aa, benim de kılıcım var, görürsün sen şimdi.
Gelme gelme, bu nasıl zıplıyor be?
Işık hızına geçiş yapıyorum.
Oha, her yeri patlattım manyak adam, git buradan. Tamam benim. Aa, öldürdü beni.
Bul, bunun cezasını çekeceksin.
Gel buraya.
Ya sessiz olsanız da uzaydan sesiniz geliyor.
Ya bu sanki uzaya gitti. Tamam şimdi altmış dolar altmış dolar geliyor. İyi iyi, yüz yirmi dolar da geliyor. Şimdi ne yapacağım? Duvar satın alayım. Hop, ne kadar güzel bir duvar oldu ya. Tamam şu duvarı da alayım. Hop, ikinci kat sekiz bin dolar istiyormuş. Yuh, bu çok fazla. Ama aslında çok hızlı birikiyor. İyi oldu, iyi. Yetenek alayım, yetenek. Hop, foton patlaması. O neymiş ya? Çocuklar benim foton patlamam var da kimin üstünde deneyeyim?
Benim üstümde deneyebilirsin.
Hop bul bak şimdi ne yapacağım. Hop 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 hop, foton patlaması, foton patlaması. Bir dakika bir dakika, yine yapacağım foton patlaması.
Hey, ne oluyor burada? Meteor dalgasını yersin bak.
Ah, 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 bu ne?
Moni'nin gücünü çaldım.
Nasıl yaptı? Oo, patladım patladım.
Aa, nasıl olabilir bu?
Lia baksana, ellerimden alevler çıkıyor ha.
Oha oha, ne oldu? Elin yanıyor, üfleyin şunu.
<laughs> Gel gel gel, üfleyeceğim sana, gel hop, kal öyle kal öyle, tamam mı? Hop üflüyorum.
Benim ellerime bak Tofi, benim de ellerime bak.
Oha oha, mavi ve şey kırmızı birleşince ne oluyor biliyor musun? Dünyanın en sıcak ateşi oluyor.
Aa, benim ellerime bakın.
Senin ellerinde patır patır patlıyor. O zaman şunu hak ettin ha.
Aa bak Lia, sen şimdi görürsün gününü.
Bunu da hak etti.
Gel buraya gel buraya, al şu kafanı topu.
Ateş bombası.
Aa!
Atmayın be, atmayın manyaklar, ne yapıyorsunuz?
Lia Lia Lia.
Ne oldu, ne oldu?
Çabuk yanıma gel.
Geldim.
Bak şimdi bir kuyruklu yıldız düşürüyorum. Hoppa.
Oha Tofi ne yaptın, her yeri patlattın.
Evet bak bak bir daha ışınlanacağım şimdi. Beni görüyor musun? Ta nereye kadar gideceğim?
Bunu kim yaptı? Bul. Yağmuru sen mi yağdırıyorsun?
Evet ben yağdırıyorum bak şimdi.
Aa,
Ne
Aa!
patladım.
oluyor?
Buz kraliçesi geldi.
Çocuklar çabuk bununla savaşalım ve onu yenelim. Bütün güçlerinizi kullanın.
Hop al bakalım kafanı bunu buz kraliçesi.
Aa, içeri girmek yasak. Buradan vuracağız mecbur.
Ya bana vuruyor Lia, yardım etsene.
Tamam, foton Patlaması.
Hayır. Aa, para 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 para. Aa, böldüm.
Hop, paraları topladım, paraları topladım. Bir dakika bir dakika çocuklar, bu da ne böyle? Karanlık diye bir şey var burada.
Karanlık mı?
Hey merhaba karanlık, galiba pek arkadaş sever değil, hiç konuşmuyor.
Bizden mi bu çocuklar? Vururum kafasına. Aa, bir dakika, ne yapıyor?
Oha, bundan kaçın çabuk, bundan kaçın.
İmdat.
Tamam, zar zor kaçtım ya. En azından şu kapı lazerini alayım da kimse giremesin. <laughs>
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kim beni patlattı?
Vallahi ben kimseyi patlatmadım gerçekten.
Yalancı, sen mi patlattın? Doğruyu söyle.
Ben patlatmadım, gel özür dileyeyim.
Tamam geliyorum, bekle bekle. Hop.
Moni, seni patlattığım için özür dilerim ama bunu hak ettin. Oo! <laughs>
Ya sen şimdi, aa ne oluyor? Al bakalım bunu. Oo, ne oluyor? Uzay mekiğine dönüştüm.
Ah, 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 bu ne bu ne bu ne çocuklar, üstümde bir tane uzay mekiği var.
Lia, Lia baksana bana.
Ya uf ya, bu çok güçlü.
Ha, U F O, U F O'ya bindim ya. U F O'm var artık. Ben çok ünlü bir insanım. Lia, Lia ben seni bunlardan koruyacağım. Gidin buradan Tofi.
Hey, burada kapı var zaten, nasıl gireceksiniz? Aa!
Aa!
Sen nasıl içeri girdin Fred?
Benim özel portal silahım var bak.
O zaman patlayacaksın, bu evden dışarı çıkamazsın.
Hayır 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 hayır, öldüm ya.
Tofi, senin burada ne işin var?
Ha, ha, tüm gücümü kullanıyorum.
Oo, beni benim evimde patlattı.
<laughs> Aa, bir dakika, ateş sinekleri.
O zaman foton patlaması.
Aa, bir dakika, o neymiş öyle? Ne kadar güçlüsün sen Lia. O zaman kuyruklu yıldız kaçar.
Aa, aa. <laughs> Oha oha ya, bütün evim yanacak. Git şuradan be, git.
<laughs> Ben kaçar.
Açamazsın oğlum, niye evime giriyorsunuz lan üstten?
Gününüzü göreceksiniz.
Oha ya, bütün ev patlamadan şuradan defolun gidin. Oo, bu nasılsın? Oo, patladım yine.
Ha ha ha.
Tamam, başka ne alabilirim? Çok dayak yedim ya. Bir şeyler yapmam lazım. Hmm, iki yüz H P mi? Ne? Bunu almam lazım. Galiba kalbim artacak ve daha az hasar yiyeceğim. Tamam, bunu aldım. Ne yapabilirim? Bir de yirmi beş hız varmış. Onu da alayım ve çok hızlı olayım. Bana yetişemesinler. Hop, bunu da patlattım. <laughs> Moni delirecek. Oha, ne kadar hızlıyım.
Hey Lia.
Ne oldu be? Ne oldu? Kim geldi yine?
Ben geldim. Madem bu kadar hızlısın seninle yarışalım ama beş saniye sonra.
Tamam, niyeymiş? Ne yapacakmışsın?
Çünkü benim de hız iksirim gelecek o zaman.
İyi tamam, hadi gel savaşalım. Gel, hazırım, gel.
Hayır, yarışalım diyorum ya, karşıya kadar.
Tamam, o zaman karanlığa kadar koşalım, tamam mı?
Tamam, hız iksirini iç ama.
Benim hız iksirim yok ki.
Nasıl yok, az önce aldım demedin mi?
Bir dakika, hava saldırısı geliyormuş.
Hayır.
Aa, ben nasıl patladım lan?
Benim özel gücüm Lia.
Ya yapmasana oğlum, yapmasana. Sen şimdi görürsün evimi nasıl güçlendiriyorum. Sen şimdi otur izle, tamam mı?
Hop uçuyorum işte, kimse beni yakalayamaz.
doksan k param var. Şimdi var ya, buraları öyle bir yapacağım ki hepiniz şok olacaksınız. Dayak yediğim yetti be. Burada evcil hayvan varmış. Aa, bir dakika, yanımda robot petim var.
Evet, benim de böyle uzay mekiğim var biliyor musun Lia? Yanımda uçuyor.
Hemen şu paralarımızı toplayalım. Hop, kırk sekiz k çok hızlı birikiyor be.
Olamaz, tamamen değiştim. Lia neredesin?
Ne oldu ne oldu? Ya bu Fred benim evime giriyor çocuklar. Bir şey yapın ya.
Hallediyorum, hallediyorum onu. Çık Oradan çık oradan Fred çık.
Foton patlamalarını çaldım.
Hayır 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 hayır, uzay mekiğiyle bizi vuracaksın manyak, ne yapıyorsun?
Ya Fred'i vuracaktım, kusura bakma Lia.
Tofi'nin yanına gitmeliyiz çabuk.
Baksana bana ne oldu Lia?
Oha, buna ne oldu lan?
Naruto olmuş, Naruto Baryon mod. Aa bu ne?
Aa, ne yaptınız bana?
Bana bak, birisi havadan bir şey atıyor ama bulursam patlatacağım ağzını yüzünü.
Yeni özelliğime bakın, ateş duşu. Hop duş alıyorum.
Oha.
Oğlum sen duş alıyorsun da bizi de duş aldırıyorsun manyak. Bu arada bunlar paraymış, toplayın bunları. Tamam şimdi şuraları geliştirelim bakalım. Hop seksen k mı ya, bu çok fazla ya. Çok pahalı her şey. Burada da yetenek varmış. Bari yeteneklerimi alayım. Tesla taret mi? O ne be? Tesla taret koyalım bakalım Tesla taretimizi. Ama nereye koysam acaba? Çocuklar bakın çok garip bir şey aldım. Hazır mısınız? Hop bu ne be?
Aa, ya, Tesla kulesi bu, ben biliyorum.
Aa!
Ama sen şimdi gününü göreceksin Lia.
Aa, kaçtım kaçtım kaçtım, gelme.
Gel buraya gel.
Aa, evime saldırıyorlar lan yukarıdan.
Lia şimdi seni yedim. Evine var ya roket atacağım.
Git özel kıyafetlerini giysene.
Nereden giyeceğim?
Yukarıda var, o kabinin içine giriyorsun, otomatik kıyafet giyiyorsun.
Oha ulan tipime bakın çabuk. Ey var mı bana yan bakan? Robotik geldi, robotik. Baksana bul. Oha bulan olmuş lan.
Çocuklar baksanıza ya, çok garip bir şey oldu.
Aa Lia sana ne oldu?
Robotik oldum, hazır mısınız? Patlama.
Hayır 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 hayır.
<laughs> O teknoloji çok iyi bir şey ya. Teknolojiyi çok seviyorum. Ha, uzaylı saldırısı.
Lia benim evimin üstüne bak. Roket atar falan bir şey aldım. Baksana sıkıyorum.
Oha hemen gidip ben de alacağım onu. Aa, gök gürültüsü. Aa, ışık saldırısı. Aa, vurmasana.
Hey Lia, bu sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Efendim. O ne?
Senin foton patlaman.
O zaman bu sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Hayır, o işte gelmiyor, kaçın.
Tamam gidip şunları bir Moni'nin üstünde deneyeyim bakalım ne yapacak.
Gelme gelme, benim evime gelme.
Neredesin lan şapşik?
Yok yok yok, saklandım saklandım, ben kendi evimde saklanıyorum. Kimse gelmesin buraya.
Hadi hadi gel de sana göstereyim yeni skilllerimi.
Hadi gelin gelin hadi gelin, bakın ben bir uzay mekiğiyim.
Aa, vurma vurma, gel göstereceğim sana. Tofi bak şimdi, hazır mısın?
Hazırım, ne yapacaksın?
Bak hazır olun.
Oh, oh, imdat elektrik.
Aa çarpıldım çarpıldım.
<laughs> Bitiyor bitiyor, bir dakika dayanın, çıkamıyorum bundan.
Sana bir uzay tabancasıyla elektroşok vereyim o zaman, al bakalım.
Yok ya öyle mi, sen şu teseraktı ye kafana.
Aa dönüyorum.
O ne Tesseract güç küresi.
Bir de şöyle bir şey var. Oo.
Aa acıyor.
Çocuklar bu ne lan?
Aa şuna saldırın.
Yörünge saldırısı, yörünge saldırısı.
Çocuklar tüm gücünüzü kullanın, bu adam çok güçlü.
Ha, ha, tamam Teserak. Teserak saldırısı.
Yok artık, ne oluyor?
Hadi Moni şunu uzay mekiğinle vursana. Aşırı kesik.
Al bakalım bunu suratına. Aa, bana vuruyorsunuz.
Tamam. Of beni patlattı ya, inanamıyorum. Çok güçlü bir adam bu.
Paraları toplayın.
Topladım hepsini.
Yuh ya, ne para gözmüşsünüz ya. Bir dakika, şunu hak ettin o zaman sen. Ye şunu. <laughs> Kimse beni bu formda yakalayamaz ki.
Alın be o zaman, siz alın bunu, hak ettiniz.
Lia çabuk yanıma gel.
Hop geliyorum, ne oldu?
Özel bir güç elde ettim, bak bana.
Hadi göster bakayım.
Bak hop çam ağacı gücü pat.
Ne? Bu ne lan, ne yaptın?
Evet yeşil yani doğa güçlerini de kullanabiliyorum artık.
Bana bak Moni, bak bana bak, bak yersin aşırı kesiği, yersin.
<laughs> Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim, yapmayın. Aa!
<laughs>
Hop yakalayacağım seni.
Bana hiçbir şey yapamazsınız.
Ben hiçbir şey yapamıyorum ki, çok eziyim.
Aa, bu da ne, kim bana sıktı öyle?
Lia Lia bak kafana kara delik fırlattım.
Aa, kara delik beni nasıl çekti öyle?
Hadi bakalım gelin beni dövün dövebiliyorsanız. Herkes birbirine dalsın, fight atalım.
Allah'ın şu gök gürültüsünü.
Hop Lia kafana kocaman taş attım, gördün mü?
E, çam ağacı patlaması bul, al bakalım kafana.
Aa vurma.
Oha bu ne, roket bu.
Sen şimdi görürsün Lia, hava vuruşu yiyeceksin kafana.
Sen hangisisin hangisisin?
<laughs> Aa, söylemem ki. Ye bakalım şu füzeyi.
Sana da attım, sana da attım, gördün mü?
Ah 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 geliyor.
<laughs> Yedin işte, yedin. Hey gök gürültüsü, senin burada ne işin var be?
Ben çok sıkıldım gök gürültüsü olmaktan Lia, değiştirsem mi acaba?
Hayır değiştirme. Şu an en güçlü gücünü ne göster bakayım şurada.
Bak aşağıya bak.
Bakıyorum, patlat. Oha bu çok güçlü. Niye sıkıldın bundan?
Sıkıldım işte, başka şeyler de denemek istiyorum.
Tamam o zaman git dene. Ben para kasacağım.
Lia sana bir şey söyleyeceğim. Ben uzay güçlerinden çıkıp lav güçlerini seçtim.
O zaman bak sana ne göstereceğim, gel.
Geldim Lia.
Bak şimdi bunu içiyorum. Kat bir, kat iki, kat üç. Ve eve geri dönüyorum, biliyor musunuz?
Bakın ben geldim.
Bu ne ya?
Kemik olarak geldim. Kemik yeteneğini seçtim.
Alın o zaman. Alın bakalım. <laughs>
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Uf, siz bunu hak ediyorsunuz ama her zaman şunu hak ediyorsun.
Kendimi acıttım ya.
Ya kaçamazsın teseraktımdan, patlayacaksın.
Al bakalım sen de bunu o zaman.
O zaman sen de bunu al. <laughs> Kaçamazsın Moniciğim, kaçamazsın.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Hey güç gösterisi mi yapılıyor burada? Hua!
Yok yok, güç gösterisi yapmıyoruz. Benim daha çok kasılmam lazım. Bay bay. Güvenlik silahlarımı bir dakika, hemen bunu almam lazım. Aa, güvenlik silahları aktif edildi. Yukarı çıkayım. Tamam, enerji taretini de buraya koydum. Gizemli blok mu? Bu ne? Bir dakika, paraları alıp geliyorum. Tamam, şimdi şu gizemli bloğu alalım bakalım. Yeni güçler mi? Nasıl yani? Bu ne be?
Lia aşağıya gelsene.
Aa, niye geliyorum?
Gel çabuk gel, ellerime bak, ellerime.
Bakıyorum ne olmuş?
Görüyor musun? Bak yanıyor. Al bakalım şunu kafana. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun ya? Şu sağlık iksirini hemen içeyim. Hop tamam içtim.
Aa, gel buraya, gel gel gel, öleceksin.
Asıl sen öleceksin. Asıl sen öleceksin. Aşırı kesik.
Aa!
<laughs> Patlarsın işte öyle. Hazır mısın? Tesseract.
<laughs> Atamadın ki.
O zaman bunundan nasıl kaçacaksın? Yörünge.
Aa, bunlar ne ya, öleceğim.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar ben zengin oldum.
Bir dakika, bir dakika, Fred'in üstünde şeytan yazıyor.
Bak bak popomdan ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Tabii ki de petrol, zengin oldum, satacağım hepsini.
Şeytanı taşlayın, şeytanı taşlayın.
<laughs>
Aa, oo, bul, kaçamazsın, kaçamazsın.
Kaçarım, kaçarım.
Hayır, kaçamazsın.
Kaçıyorum.
Tesseract, Tesseract saldırısı, hoppa.
Aa, ne oluyor?
<laughs> Ya bu çok komik ya. O zaman senin evine şöyle bir taret koyuyorum. <laughs> Patla bul, patla.
Hayır ya.
Kasların eridi işte.
Ya çeker misin şu taretini?
Lia neredesin?
Geldim Toficim, ne oldu?
Baksana evcil hayvanıma.
Bakıyorum.
Bak görmüyor musun, ateşli.
Oha, ne kadar tatlı.
Lia benimkine bak.
Seninki de çok tatlı. Benimki nasıl baksanıza, uzaylı.
Al o zaman şu yumruğu kafana. <laughs>
Aa, al o zaman şu aşırı kesiysen bir ye bakayım.
Aa, acıyor acıyor.
O zaman şunu da yiyeceksin, şunu da.
Oha.
<laughs>
Lia bana bak. Bak bak neye dönüşüyorum şimdi, bir kar topuna dönüşüyorum.
Oha, bu bunu nasıl yaptı?
<laughs>
Kartopunu kovalıyorum, seni kovalıyorum.
Aa, bırak peşimi.
<laughs>
Ulan siz şimdi görürsünüz. Bakın bana, bakın çabuk.
Oha, bu ne hal be?
Yüzüm yok, yüzsüz biriyim ben. Alın bakalım.
Yüzsüz biri ancak şunu hak eder. Oha!
Aa, dönüyorum, kusacağım.
Tamam tamam tamam. Birbirimize savaşmayalım. Bence barış ilan edelim. Ne diyorsunuz? Al sana barış.
Hayır hayır. Aha.
<laughs> Bir de beni kandıracaktı. Bir de beni kandıracaktı. Gördünüz mü? Buz kraliçesi geldi. Hop, Tesseract ye kafana.
Ben artık sizinle dost değilim.
Hadi hadi. Önce şunu yenmemiz lazım. Kendine gel.
İyi tamam, geliyorum.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Oo, bu çok güçlü. Buza döndüm. Buz yaptı beni.
Tesla kulesi kimin, hep beni yaktı.
Benim, benim, benim. Aşırı kesik.
Gelmiyorum ben orayı dedim size. Lia beni dövüyor sürekli.
Aa, yine buz oldum. Tamam.
Paralar.
Para para para, bırakın, onlar benim, onlar benim.
Oo, paralar, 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 paralar. Aa, taretimi öldünüz manyaklar. Baba kaçar. Çocuklar, benim evimin üstünde kötü kurşun diye bir şey var.
Aa işte o benim popomdan çıkan petrol. Sat onu, zengin olursun.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Lia neredesin? Bak bir özelliğim daha var.
Gel bakayım gel. Ama beni trollersen aşırı kesiği yersin.
Hayır hayır, köstebek oldum.
Nasıl köstebek oldun?
Bak şimdi köstebek giller. Hoppa.
Oha!
Oha.
<laughs> Bir daha geliyorum.
Al bakalım o zaman şu yumrukları. <laughs>
<laughs>
Hey hey bana bakın.
Ne oldu ne oldu? Oha, buna ne olmuş be?
Aa, Teserakt'ı yedim.
<laughs> Bu senin bu halin ne? Bir deri bir kemik kalmışsın.
Ya keko gibi olmuşum, baksana şu tipime ya.
Hazır hepiniz buradayken aşırı kesik. <laughs>
Bu Lia'nın yanına sakın gitmeyin. Hepimizi dövüp dövüp duruyor. Bıktım artık.
Bana hiçbir şey yapamaz çünkü hep yer altındayım.
Emin misin Toficiğim?
Eminim, bay bay. <laughs>
O zaman ben de seni bu şekilde kovalarım.
Hop kaçarım bir daha.
Çabuk gelin, çabuk ortaya gelin. Herkes ortaya gelsin. Acil durum toplantısı.
Geldim Lia, geldim.
Tofi sen de gel çabuk.
Hoppa.
Aa!
<laughs>
Çocuklar, acil durum toplantısına hemen geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederim.
Rica ederiz, evet.
Şimdi hepinizin tiplerine bakıyorum. Ateş mükemmelsin. Şeytan. E, o, o ne ya? Testere var kafanda. E, love. E, siz niye hepiniz ateşi seçtiniz? Neyse. Kemik adam sen de süpersin. Ve ben. Ben zaten muhteşemim. Bunu söylemeye gerek yok. Parıl parıl parlıyorum. Şimdi asıl bizim düşmanımız kim biliyor musunuz?
Kim?
Kimmiş?
Kim?
Şurada duran karanlığı gördünüz mü? Tamam, herkes canını fullesin. Sağlık iksirlerinizi içtiniz mi?
Evet.
İçtik.
Şimdi hız iksirlerinizi de için.
İçti.
İçtik.
Şimdi de en güçlü silahlarınızı takının.
Hoppa kılıcım.
Tamam, şimdi o karanlığı ezip geçeceğiz. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Gördüğünüz gibi ilk hedefimiz karanlık. Allah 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 Allah, koşun. Hop, foton patlamasını gönderiyorum. Hazır mısınız?
Burada gördüm onu.
Dikkat edin, çok güçlü.
Bunu da patlattım, bunu da. Bir dakika, şimdi şunu da atmamız lazım. Nereye gitti?
Aa, burada bir yerde, burada bir yerde, bak bak burada.
Aa, çocuklar bir dakika. Sağlık iksirini içmem lazım.
Hadi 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 yapabiliriz.
Neredesin? Geliyorum. Oo, kovalıyorum onu, kovalıyorum.
Aa, canım çok pis gidiyor.
Çok az kaldı. Çok az yapabilirim. Hop, aşırı kesik.
Aa, Lia bana vurdun ya.
Aa, çok hızlı kaçıyor. Ne yapayım? Tamam, şu taretle de vurayım. Çocuklar çıkın, size vurmasın. Aa, zıplatma beni, zıplatma.
Aa, gitti gitti.
Ah, ah, ah. Yendik mi? Yendik mi?
Yendik yendik yendik, yok oldu.
Aa, sağlık iksirini içeyim bari.
Arkadaşlar herkes bir toplansın, size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Hmm, ne söylemen lazım? Toplandık geldik.
Hop, alın bakalım.
Aa, pis yalancı ya, pis yalancı.
<laughs> Görün gününüzü, görün görün.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese lav katanası.
Sizleri çok seviyoruz, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
O zaman bir dakika, şunu yapmadan gitmeyeceğim. Hiper kesik.
Hayır.
Hayır.
<laughs>